Evet sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. Şu anda e, Komagene Krallığı'nın en büyük beşinci şehrinden biri olan Perre Antik Kenti'ndeyiz. Bölge kaya kesimi ve mezarlık alanlar yönünden gerçekten insanları etkileyebilecek bir noktadır. Her türlü mezar görüntüsünü görebileceğiniz bir noktadayız. Komagene Krallığı'nın en büyük beş şehrinden biri olan Perre Antik Kenti'ni, kaya mezarlarını, kaya kesimlerini, sarnıçlarını, ne varsa bu alanda kısım kısım, bölge bölge, alan alan gezmeye çalışacağız hep beraber. Böyle bir kaya kesim alanının içine de mezar alanları yapmışlar. Bölge e, genelde kaya kesiminin en çok yoğun bir şekilde yapıldığı alandan birisi burada Perre'de. Yani insanlar bu alanda kaya kestikleri noktalara mezarlarını, evlerini, ahırlarını, kiliselerini, sarnıçlarını, ibadet alanlarını, yollarını, aklınıza gelebilecek taşla yapılan bütün işçilikleri bu görmüş olduğunuz alanda yapıyordu. Taş kesimin olduğu bölgede yaşantı vardır. Merkezi bir alan olabilir. Bu kadar yoğun bir kaya kesimi, düzgün bir kaya kesim alanında büyük bir nekropolis şehirleri olmak zorunda. Çünkü buradan alalım da beş kilometre on kilometre ileriye götürün mantığına giremezsiniz. Zaten kesilen kayaları buradan çıkarıp götürmek ayrı bir iş. Kaya kesim çok zor bir iştir. Yani o ölçüde o şeylerde çıkarmak zor bir iştir. Şu görmüş olduğunuz kanalları oluşturmak zordur. Patlatma kısmı en kolay yeridir. Ama kesilen taşı buradan yani uzak bir noktaya götürmek ayrı bir şeydir. Ve görmüş olduğunuz gibi kaya kesimin içinde nekropol, aşağı kısımda şehir. Yani bu bu işin mantık kısmında yani insanlar o dönemki teknolojiyi, o dönemki zorluğuna göre hareket etmek zorundalardı. Şu anda biz günlük bazında uzun mesafeyle kısa yol mesafe mantığını nasıl ayırt ediyoruz? Ya şuradan gidersem kestirme. Yani sen altındaki arabayla bunu düşünüyorsan o adam eşeği düşünmek, katırı düşünmek zorundaydı. Ve yine bir kaya mezarının içinden bu konuşmayı yaptık. Kaya kesim dediğim gibi bitiyor ve kaya mezarları başlıyor. Lahit mezar sandığı tarzındaki mezarlar. Şöyle baktığınız zaman üst kapakları olan kemerli mezar tiplerinden görebiliyoruz. Aynı şekilde farklı bir amaç. Bakın bunlar farklı tipte yapılan. Bunlarda sütun yapılma mantığı vardır. Çünkü uzunlamasına yoğun bir şekilde kesilen taşlar genelde sütun ve dikine olan alanlarda kullanılmak için yapılan taş kesim alanıdır. Mezarlar alanları, bakın şunlar normal kesim alanları. Bunlar mezarlarda sağda solda kullanacağınız alanlardır.
Zira şu şekilde olanlarda sütun veya dikine olan kısımlarda kullanılmak için uzunlamasına kesilen alanlardır. Ve e, kaya kesim alanı yapıyorsunuz. Bakın çok değişik bir olaydır aslında. Çok da basit bir olaydır. Kaya kesim yapıyorsunuz. Kademeli olarak kesiyorsunuz. Aynı şekilde burada. Ve kaya mezar oluştururken dikine bir yüz inmek zorundasınız. Kayayı düzlemek zorundasınız. Ve kayayı dediğimiz gibi düzlüyorlar. Ve içeriye bir mezar odası. Çok görselliği çok güzel bir mezar. Şu anda e, kaya yoğunluğundan, yani nemli olmasından dolayı ışık yayılmıyor. Bu aslında bazı kayaçlar e, bu şekilde oluyor. Üç tane yan yana bir mezar görüntüsü. E, deminki mezar tipinden farklı olarak, yani aşağıda gördüklerimizden farklı olarak merdivenle inilen bir mezar tipine sahip. Bakın giriş kısmı, gelişmesi, mantığı her şey aynı. Ön taraf kesiliyor. Kademeli olarak yan taraf kesiliyor, merdiveni yapıyor, iç oda yapılıyor, önüne bir kapak konuluyor ve açılıp kapanıyor. Yani burası da aynı zamanda aile tipi mezarlar olarak kullanılıyordu. Bunların yan tarafında farklı desen, yani kemer sistemli olan mezarlar da yapılabilir. Zeminin içine aynı şekilde şuraya kaya mezar tarzında, kaya içi mezar tarzında alanda yapabilirler. Yani bölge değişse de, mantık nere olursa olsun, kayalar değişse de, alan değişse de, isim değişse de tarihin, gömme geleneğinin, mantığın aslında değişmediğini her alanda, açılmış her alanda görebiliyorsunuz. Ve Perre'nin gerçekten e, şu anki kaz alanları da var, görebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir alan. Düşünün şundan burada bir tane değil. Bakın kanal sistemli. Aslında hiçbir alakası yok. Tamamen kaya kesimle alakalı. Mezar koruma için yapılan bir kaya mezar şeysi de değil o. Kayaları tabiri caizse milim milim, kısım kısım, ölçe biçe her alanı kesmişler. Karşıda görmüş olduğunuz kısım tamamen doğal bir kayalık. Kayalığı kademeli olarak aşağıdan yukarıya doğru kısım kısım hem kaya kesip o çıkan kayaları alanlarında başka alanlarda kullanmışlar. Hem de çıkardıkları ana kayalara oluşturdukları mezar odaları ile gerçekten güzel bir görüntü vermişler. Diyorum ya, buraya gelip görülmesi gereken bir alan. Anlatmakla detaylandıramayacağımız bir bölge. Her türlü kaya mezarının, her türlü inanç bir arada olduğunu göreceksiniz. Böyle baktığınız zaman bölge gerçekten Hierapolis kelimesinin karşılığını bulmuş olduğu bir kısım. Her türlü mezar görüntüsünün, yani inanç, bab inanç babında hem beşik tonozlu, üçgen görüntülü, kaya içi oyma, sedir sistemli, karşıda görmüş olduğunuz gibi kaya altı mezarlar, kaya içi sanduka mezarlar, toprak altı mezarlar, sütunlu mezarlar görüntüleriyle her türlü mezar görüntüsünü görebileceğiniz bir noktadasınız. Sanduka mezar tipinde de mezar bulunuyor.
Şu görmüş olduklarınız aynı şekilde kaya içi sedir sistemli mezarlardan da uyguluyor. Dediğim gibi kademeli olarak da bu alanlar kesiliyordu. Şu taş kesimine baktığınız zaman zaten e, ne kadar uzun yıllar bu alanda kaya kesildiğini görebiliyoruz. Bölgenin en basit mezar tiplerinden biri toprak dışındaki. Tamamen küçük bir kaya kesiliyor. Üzerine şu görmüş olduğunuz sanduka tarzındaki üçgen şekilli kapak oturtturuluyor ve mezar odası tamamlanmış oluyor. Tamamen kaya içi mezar mantığında. Görmüş olduğumuz e, eski bir fırın. Yani bu bölgedeki kaya mezarlarının içindeki gözyaşı şişeleri, kandiller ve benzeri süs eşyaları, mezar armağanları bu alanlarda yapılıyor. Dediğimiz gibi ya ücretli veya ücretsiz, orasını tam bilmiyorum. Ama bu alan bu kadar emek olduğuna göre bir ticari amaçla kullanılmış olabilir. Bu alanlarda üretilip mezar işlerine o görmüş olduğunuz e, mezar armağanları bu noktalardan çıkıyordu. Yani insanlar aramış olduğu defineler oysa ki şu görmüş olduğunuz küçücük alanda oluşturuluyordu. Kaya kesilerek inilecek. Kayanın dip kısmına gelindiğinde buradan alan açılacak. Deminki bahsettiğim mezar tipinde üç tane karşıda vardı. Burada da sedir sistem mantığında üst tarafa nişler şekilde oluşturulmuş. Aslında bu nişlerden devam etmek istenmiş ama yarım bırakılmış, sebebini bilemeyiz. Kapı savunma taşının görüntüsü, buralar kapanıyor, açılıyordu aile tipi mezar olduğu için. Aynı mantıkta biraz daha görselliği güzel olmuş. Girişi, mantığı, yani kaya kesimi falan, merdiven sistemi gerçekten daha görselliği güzel olmuş durumda. Yani şu şekilde bir alana oturdum. Tam kesim noktalarından birindeyiz. Dediğim gibi kayalar kesiliyor. Kesilen kayalar sonrasında mezarlar inşa ediliyor. Bakın kademeli olarak kesilmiş. En son kısım olarak da orası kullanılmaya en son mezar noktası yapılmış ve bırakılmış. Şu görmüş olduğunuz kısım, bakın şu dağ ve bu şekilde bir dağydı. Ve dağdan eser yok. Yani o kayalıktan şu anda şu görmüş olduğunuz kayalıktan eser yok. Tamamen kademeli olarak aldılar. Bunu nasıl alıyorlardı? Şu görmüş olduğunuz kanala bakın. Şimdi bu kanalımız bu şekilde geliyor. Buradan o şekilde bakın upuzun bir kanal. Buradan da bir kanal. Ve geliyorsunuz. Örnek diyorum, bir tane taş lazım bize. Kaça kaç? doksana yüz kırk aldık. yüz yirmiye yüz kırk. yetmişe yüz kırk. Örnek diyorum bunu. Geliyorsunuz bu şekilde. Eğer ki taşı düzgün çıkarmak istiyorsanız şu noktaya bakın. Bu noktaya bir çivi, buraya bir çivi, buraya bir çivi, buraya çivi. Yani çivi sayısını arttırdığınız zaman zemini düz kaldırırsınız. Eğer ki iki tane İki noktadan patlatma yaparsanız şu görmüş olduğunuz alandaki gibi böyle dalgalı bir şekilde alan çıkartırsınız. Eğer ki çivi çok çakarsanız, zamandan sorununuz yoksa altı dümdüz, şurası gibi bakın. Burası bayağı bir düzgün çıkartılmış. Zira şu görmüş olduğunuz düzlüğü gibi. Ve bu şekilde diyorum ya, ölçüledikleri, e, belirledikleri ölçülere bunları çıkartıyorlar. Ve en sonda bu alana mezar yapmışlar. Tamamen bu kayalar kesen insanlar o dönemin en iyi ustaları. Çünkü şu görmüş olduğunuz parçaları burayı diyor ki ben diyor şunu mesela örnek diyorum kırka altmışa alırım. Şu mezarda kullanabilirim mantığı düşüncesi vardı. O yüzden mezar mantıkları aynıdır bölgesel olarak. Şimdi geçelim. Güzel niş sistemli, yani kemer sistemli mezar. Zaten Perre'de çok sık, en sık görülen mezar tipi bu görmüş olduğunuz e, beşik tonozu dediğim, yani benim aslında ona öyle diyorum ama kemer sistemli mezar görüntüleri. Üst kanal kısımları da çekilmiş. Üst kapakların üzerine su girmemesi için ayrı bir şey çekilmiş. Üstünde de kapağı varmış ama maalesef şu an günümüze gelememiş. Bu görmüş olduğunuz alan aşağıdan da bahsetmiş olduğum üzere dere yatağı. Bakın taş kesimleri bu bölgede de mevcut. Lakin e, mevcut durumun dışında mezar anlayışına gidilmedi. Sebebi dediğim gibi zemin altının kaya mezarlarının su alma olasılığı olduğu için. Yani bölgede şu görmüş olduğunuz kısım ve şu görmüş olduğunuz kısmın ara noktasına, yani dere yatağının iç kısmına yakın alanlara yer varken gidip de o alana mezar yapmazlar. Bu konuda her zaman diyorum ya, bazen anlaşamıyoruz. Yani su yataklarında tek tek olabilir, ona bir şey demiyorum. Ama genel anlamda yer müsait, kayalık sadece o bölgede yok. Yani kayalık alan sadece dere yatağının dip kısmında varsa bir şey demiyorum. Ama onun dışında alanlarda yer varken, başka alanlara yapılacak mezar tipleri varken gelip de dere yatağına yapmazlar. Ve böyle büyük bir e, nekropol alanda da bunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Perre Antik Kenti'nden, Kral Antiochos'un el sıkışma noktasından ve şu görmüş olduğunuz kitabeden görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.